Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda ne yapmıştık? Backend ile frontend arası bağlantımızı kurmuştuk. Şimdi bu çalışmamızda biraz ana sayfamıza bakacağız. Şimdi projemin görmüş olduğunuz gibi frontend klasörünün içerisindeyim. Npm run dev diyerek bir başlatalım frontend'imizi. Backend'imizi başlatmamıza gerek yok bugün çalışmamız için. Şu an ana sayfamız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sonra burada şeye gelelim. Mini proje klasörünün içerisinde proje klasörüm şöyle frontend'e geliyorum. Frontend'de template'te bir index HTML'i açalım. Baz aldığımız proje ne durumda bir bakalım. Gerçi burada görmüş olduğunuz gibi bayağı bir değişiklik yapacağız ama şimdi ana sayfamızda şöyle görmüş olduğunuz gibi bir slider var. Bu slider'ı oluşturacağız arkadaşlar. Kendimiz sıfırdan Vue'yu kullanarak bir slider oluşturacağız. Ben biraz değişik bir slider oluşturacağım. Benimki böyle tam sayfayı değil de belli bir yükseklik vereceğim buraya. Böylelikle kendimiz bir component'ı nasıl baştan oluşturacağımızı rahatlıkla göreceğiz. Şimdi kapatıyorum şurayı. Geliyorum projeme. Hemen frontend'de source klasörünün içerisindeyim. Şimdi başlamadan önce tabii ki ben burada kullanacağımız görselleri assets klasörünün içerisinde images şeklinde bir klasör oluşturdum. Ve oraya Hero 1, 2, 3 şeklinde arkadaşlar görseller yükledim. Siz bu görselleri de bu dersin commit'inden indirebilirsiniz. Aynı zamanda şurada template'in içerisinde arkadaşlar böyle helpers diye yeni bir klasör oluşturdum. Sonradan da kullanabilirim diye. İçerisinde şöyle carousel images şeklinde, txt şeklinde bir tane objelerden oluşan bir array yerleştirdim. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. Hani bunu baştan yazmaya gerek yok. Copy paste yapacağım. Bunu da kullanacağız. Bunları bu çalışmaya başlamadan ilgili ders sayısının commit'inden indirebilirsiniz. Şimdi kapatıyorum bunu. Books View'u da kapatalım. Şurada Home View'u şöyle bir açalım. Burada ben oluşturacağım component'ın ismine carousel ismini vereceğim arkadaşlar. Bunun için geliyorum. Şöyle şu template'imizi kapatalım. Source'un içerisinde Views'te değil de Components'ın içerisinde yeni bir klasör daha oluşturacağım. Ben bu klasöre şöyle widgets şeklinde bir isim veriyorum. Ve widgets klasörün içerisinde, çünkü bunları da böyle teker teker component'ları her biri ayrı değil de belirli klasörlerin içerisinde yerleştireceğiz sonra. Widgets dedim. Widgets'ın içerisinde de şöyle carousel nokta vue şeklinde component'ımı oluşturdum. Şöyle vbase yazarak klasik component template'imi alıyorum bu şekilde. Name olarak buraya hemen carousel ismini veriyorum. Kaydediyorum. Bu şimdilik dursun. Home View'e gidiyorum arkadaşlar. Home View'de şu içeriği bir boşaltalım bu. Bir tane section etiketi açıyorum ve section etiketin içerisinde bu oluşturduğum carousel component'ını göndereceğim. Önce ne yapmak lazım? Önce carousel'i import etmek lazım, değil mi? Import carousel diyorum from Açtım tırnak işaretimi. Öncelikle at diyorum. Source'un içerisinde gösteriyor burası. /components/widget/carousel.vue diyerek component'ımı alıyorum. Burada home view'in içerisinde kaydetmek için geliyorum şuraya. Components diye bir property oluşturalım. İki nokta üst üste açtık obje işaretimizi ve buraya da carousel'i aldık. Virgülü de koyalım. Artık carousel'i kullanabileceğim. Geliyorum buraya. Carousel component'ımızı alalım. Buraya artık carousel component'ımızı alalım. Carousel diyorum. Açılıp kapanma şeklinde carousel component'ımı aldım. Şimdi de şurada yalnızca carousel yazalım. Kaydedelim. Açalım. Görmüş olduğunuz gibi home view'e, yani ana sayfamıza carousel'i aldık. Şimdi bu component'ta oluşturulacak, gösterilecek içerikleri, işte görselleri, başlığı, yazıyı vesaire ben bu carousel'in içerisinde props şeklinde göndereceğim. Yani geliyorum burada home view'e geldim. Data return'ün içerisinde data elemanı olarak bakın geliyorum, oluşturduğum şu helpers'ın içerisindeki carousel image'daki şu carousel images txt'te carousel items kopyalıyorum. Geliyorum. Burada bir data elemanı olarak yapıştırıyorum buraya. Şimdi buraya baktığımız zaman şurayı bir kapatalım. Neler var? Önce bir görselleri aldığımız URL var. Dikkat ederseniz bunlar bir değişken şeklinde. Bu değişkenleri nasıl aldığımızı göstereceğim birazdan. Sonra bir subtitle var. İşte alt başlık, başlık ve description şeklinde alacağımız verileri bu şekilde bir statik bir data parametresinde tutacağım ben. Peki bu görselleri nasıl alacağım? Şöyle hemen yine carousel'in altına geliyorum bakın. Import diyorum. Buraya ilk görseline ben şu şekilde hero_1 şeklinde bir isim vermişim. From, nereden alacaktım görselleri? Source'un içerisindeki assets'in içerisindeki images'tan alacağım, değil mi? Bakın at işaretini koydum. /assets/images/ neydi? Hero 1'di de hero_1 şeklindeymiş. Hero_1.jpg diyerek ilk görselimi aldım ben. Şurada importu biraz fazla olmuş. Hemen şunları alt shift alt ok tuşuna basarak kopyalıyorum. Hero 2'yi de alalım. Şurada Hero 3'ü de alalım. Görmüş olduğunuz gibi şu import ederken belirlediğim isimlerle şunlar birbirinin aynı olması gerekiyor. Bunları aldık ve geliyorum bunu şuradaki carousel component'ımıza prop olarak göndereceğim. Prop ismimiz şöyle items şeklinde olsun. Items ne eşit olacak? Şuradaki carousel items'a eşit olacak. Home view'de şimdiki işlemimiz bu şekilde. Carousel images'ı şunu Kapatalım. Carousel view'ye dönelim. Önce burada props'umuzu tanımlayalım, değil mi? Name'in altına hemen geliyorum. Props özelliğimizi açalım şöyle. Bunlar üzerine konuşmuştuk zaten. Ne demiştik props ismi olarak? Items demiştik, değil mi? Items ne olacak? Type olarak array olacak ve require true olacak. Yani bu props'umuz bu component'u kullanmak için zorunlu bir alan. Şuradaki isim, dikkat ederseniz items ismiyle şuradaki isim birbirinin aynı olması zorundaydı. Bunu da hatırlatalım. Tamam, items'ı aldık. Bunu şimdi şu alanda nasıl kullanacağız? Önce şurayı bir silelim. Hatta şurayı da bir kapatıp ekranı ikiye ayıracağım. Ben yapacağım değişiklikleri daha iyi görmeniz açısından. Görmüş olduğunuz gibi ekranı ikiye ayırdım. Şimdi şurada yapacağım değişiklikleri burada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi burada başlamadan önce şunu da belirteyim. Bakın, Bootstrap'ın sayfasına geldiğim zaman burada dokümantasyonu açarsak Components'larda carousel component'umuz var aslında. Şimdi carousel'e tıkladığım zaman bakın burada aslında direkt Bootstrap'la kullanacağımız carousel component'umuz var. Şuradaki HTML iskeletini kullanabiliriz ve Bootstrap JavaScript'i import ederek bu component'u kullanabiliriz aslında. Ancak ben bu yöntemi bilerek tercih etmedim. Örneğin başka bir projede siz Bootstrap kullanmıyor olabilirsiniz. O nedenle dediğim gibi her şeyi burada kendimiz oluşturabilecek. Ancak ilgisini çeken arkadaşlar için böyle bir yöntem de var. Şimdi dönelim biz uygulamamıza. İlk olarak HTML iskeletimizi bir oluşturalım. Önce nokta custom carousel diyelim ve class'ı custom carousel olan bir div oluşturalım. Bunun içerisinde iki tane div daha oluşturacağım. İlkinin class'ı nokta custom carousel nokta items olacak. Bununla aynı hiyerarşik seviyede custom carousel controls şeklinde bir div daha oluşturacağım. Nokta diyorum. Custom carousel tire controls. Şurada items'a gelelim. Şuradaki bir r'mizi unutmuşuz. Bunun içerisinde bir div daha oluşturuyorum. Bu divimiz de custom tire carousel tire item olacak. Bunun içerisine ilk görselimizi yerleştirelim. Img etiketini açtım. Görselin kaynağını belirteceğiz. Görsel kaynağını şuradaki props'tan alacağım ben. O nedenle burayı source attribute'unu bind ediyorum. İçerisine de şimdilik items'ın sıfırıncı elemanının nokta image URL'ini alalım. Kaydediyorum. Görselin buraya gelmedi. Neden gelmedi? Home view'a bakalım. Image URL'i mi yanlış yazdık? Geliyorum. Hayır, image URL'imiz doğru. Image URL doğru. Sayfayı refresh edince arkadaşlar şöyle görselim geldi buraya. Bazen takılıyor. Sonra bu görselin altına yine şuradaki img etiketiyle aynı hiyerarşik yapıya ait bir aynı hiyerarşik durumda bulunan bir div daha oluşturacağım. Bu da custom carousel Caption olacak. Bunun içerisinde de bir tane container div'imizi ekliyorum. Bunun içerisinde de artık H6 etiketimi açıyorum. H6 etiketinin içerisinde göstermek istediğimde yine items'ın sıfırıncısının nokta subtitle'ını göstermek istiyorum burada. Kaydediyorum. Bakıyorum, şurada görmüş olduğunuz gibi subtitle'ım geldi. Subtitle altına başlığımı yerleştireceğim. Ona H1 etiketi veriyorum. H1 etiketinin içerisinde de şuradaki sintaksımızı kopyalayıp yapıştırıyoruz. Burada subtitle değil de title gelecek. Kaydediyorum. Bakın, başlığım da geldi buraya. Hemen bunun altında da P etiketimi açtım. Buraya da yine sintaksımızı yapıştıralım. Subtitle değil de description'ı yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi tanımımız da buraya geldi. Şimdi burada ne yapmamız gerekirdi? Şurada bu görmüş olduğunuz item'ı, şuradan şuraya kadar olan item'ı iki kere kopyalayıp diğer görselleri de almamız gerekirdi, değil mi? İlgili başlık ve tanımlarıyla. Ama biz o şekilde yapmayacağız. Neden? Sonra şurada biz v-for kullanıp her bir elemanı for döngüsü içerisinde göstereceğiz. Ondan dolayı yapmıyoruz. O nedenle şimdi Custom Carousel Controls'e geliyorum. Burada bir tane butonumuzu oluşturalım önce. İlk buton içerisine span etiketimizi alıyorum. Bu span etiketinde oku göstereceğim arkadaşlar. Bunun için hemen class yazıyorum. O class'a şunu yazıyorum bakın. Carousel tire control tire icon şeklinde yazdığım zaman bakın kaydediyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi ikonum geldi. Bootstrap CSS'e ait olan arkadaşlar, kullandığım özel olarak tek class bu aslında yani. Şuradaki carousel yapısını aldım. Tek class bu. Prev icon. Gerçi aynı şekilde şuradaki next ikonu alacağım da şuradaki oklar için bunları kullanmayı tercih ettim. Sisteme entegre olan Font Awesome'dan da alabilirdik ama onunla uğraşmak istemedim açıkçası. Şimdi geliyorum, bu butonu olduğu gibi Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Carousel Control Next ikonumuzu da yerleştirelim buraya. Kaydediyorum. Tamam, görmüş olduğunuz gibi temel HTML yapımızı oluşturmuş olduk. Şimdi bunu geliştirelim. İlk olarak neyden başlayalım? Biz items'ı bir array şeklinde alıyoruz, değil mi? Şurada tek bir görsel oluşturmaktansa biz ne yapacağız? Her bir carousel'e tıklandığı zaman yeni görselimizin gelmesini isteyeceğiz. O nedenle şurada görmüş olduğunuz items, custom carousel items'ta bir v-for döngüsü oluşturacağız. Bakın, hemen geliyorum buraya. V-for directive'imi açıyorum. Parantezlerimi de açtım. Item virgül index diyorum. Hem item'ın kendisini hem burada indeksi kullanacağım. In, nerede in?
Items'tayım, değil mi? Ve key attribute'u için neyi kullanacağım? Key attribute'u için de indeksi kullanacağım. Tamam, kaydediyorum bunu. Şurayı bir refresh edelim. Şimdilik bir değişiklik yok. Neden değişiklik yok? Şimdi görmüş olduğunuz gibi items'ın sıfırıncısı elemana geliyoruz. Şu item sıfırları Ctrl D ile seçiyorum bakın hepsini. Item 0 yerine item'ın kendisini yazabiliriz artık. Kaydediyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tüm içeriğimi böyle sırasıyla alıyorum artık. Ama ben böyle üçünü bir anda göstermek istemiyorum, değil mi? Seçili olan item neyse onu göstersin. O nedenle bakın geliyorum carousel özelliklerimize. Hemen data yapımızı oluşturalım. Şurada props'un altına data fonksiyonu oluşturdum. Bu bize bir obje dönüyor ve ilk parametre olarak diyorum ki current item diyorum. Şimdi current item aslında burada current item'ın indeksi olacak. Bunun başlangıç değeri olarak 0 olmasını istiyorum. Başlangıç değeri current item için 0 dedim ve sonra yukarıya geliyorum ki şuradaki custom carousel item class'ının içerisinde. Burada diyorum ki arkadaşım, sen her zaman tüm görselleri ve ilgili içerikleri gösterme. Neyi göster? Ve if current item'ı indekse eşit olanı göster. Kaydediyorum bakın. Bakın görmüş olduğunuz gibi tek bir görselim kaldı. Neden? Şimdi burada current item sıfırıncıda aslında buraya current item değil de şöyle current item index diyelim, daha açıklayıcı olur. Current item index sıfırdayken gelip indeksi sıfırıncı olan içeriği gösteriyor. Bakın şunu 1'e çevirelim. Neyi gösterecek? İndeksi 1 olan görseli ve ona ait olan içeriği gösterecek. 2'ye çevirdiğimizde de indeksi 2 olan görseli ve ona ait içeriği gösterecek. Biz başlangıç olarak 0 olmasını istiyoruz burada. O nedenle bize 0.'yı gösteriyor. Şimdi ne yapmak isteriz? Buradaki oklara tıklandığı zaman, şimdilik bakın tıklandığı zaman herhangi bir şey yaptığı yok. Bir sonraki veya bir önceki görsel ve içeriğin gelmesini isteriz, değil mi? Onun için bakın şöyle metotlar yazacağız. Data'nın altında methods objemizi oluşturalım. Methods diyorum. Açtım objemi. İlk olarak şöyle next item şeklinde bir tane metot oluşturalım. Next item ne yapacak? This nokta current item indeksi değiştirecek. Ne olacak bu? Tahmin edeceğiniz üzere this nokta current item indeksi bir arttıracak, değil mi? Bu yeterli olmayacak ama bir deneyelim isterseniz. Kaydediyorum. Geldim. Bakın tabii bunun çalışması için şuradaki metodu bind etmem lazım, değil mi? Hemen geliyorum. Next ikonu olan ikinci butonumuza add click attribute'u ekliyorum. Daha doğrusu event'i. Click olduğun zaman arkadaşım sen ne yapacaksın? Next item'ı çalıştıracaksın, değil mi? Kaydedelim. Geliyorum bakın. Tıkladım. Görmüş olduğunuz görselim değişti. Çalışıyor gibi görünüyor.
Bir kere daha tıkladım. Yine çalıştı. Ancak bakın, bir kere daha tıkladığımda ne yaptı? Şuradaki indeks normalde sıfırdan başladı. Sonra 1 oldu. Sonra 2 oldu. 3 olduğunda benim indeksi 3 olan bir elemanım yok. Buraya geldiğim zaman bu objelerin indekslerine sıfırdan başladığı için JavaScript'te 0, 1, 2 değil mi? Üçüncüde ne yapıyor? Bulamıyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Şu şekilde çözeceğiz. Bakın, bu işlemi parantez alacağım ve modulus operatörünü kullanacağım burada. Modulus operatörü diyorum. This nokta items nokta length. Ne yapıyor bu modulus operatörü aslında? Kaydettim, bakın ilk görsel geldiğini. Ne yapıyor burada? Burada olan değeri toplam eleman sayısına bölüyor, tamam mı? Şimdi düşünelim. 0 olduğu zaman şurası 1 olacak. 1'in 3'e bölümünden kalan 1. O nedenle birinci elemanı gösterecek. Burası 4 olduğunda 4'ün 3'e bölümünden kalan 1 olduğu için tekrardan başa dönüp birinci elemanı gösterecek. Bakın, şurayı refresh ediyorum. Birinci elemanım, ikinci elemanım, üçüncü elemanım. Tekrar tıkladım, ne yaptı? Dördüncü eleman olmadığı için, çünkü şunun uzunluğu 3, tekrar birinci elemana döndü. Benzer şekilde hemen bir önceki item'a gitmek için de ilgili metodu oluşturalım. Prev item diyeceğim onun da metot ismine. Açtık süslü parantezlerimizi. Burada da yapmamız gereken şu: this nokta current item index eşittir diyorum. Önce this nokta current item index'ten biri çıkardım. Sonra bunu yine this nokta items nokta length ile topluyorum ve yine sonunda bir önceki mantıkla burayı yine this nokta items nokta length'te bölümünden kalanını getirecek bize. Kaydediyorum bakın. Geliyorum. Şurayı bir refresh edelim. İkinci elemana gittik. Üçüncü elemana gittik. Geri dönelim bakın. Geri dönüyorum. Çalışmıyor. <laughs> Neden çalışmıyor? Metodu yazdık ama şuradaki event listener'ı yapmadık. Buton diyorum. Üsttekine add click. Click olduğu zaman sen neyi göstereceksin? Prev item metodunu çalıştıracaksın. Kaydediyorum. Refresh ediyorum bakın. İkinci elemandayım. Geri dönüyorum tekrar birinci elemana. İkinci elemandayım. Üçüncü elemana gidiyorum. Geri dönüyorum. İkinci elemana geri dönüyorum. Birinci elemana, görmüş olduğunuz gibi. Ne yapmış oldum? Burada benim için gerekli olan metotları da tamamlamış oldum. Ne kaldı çoğunlukla? Buradaki CSS işlemlerimiz kaldı, değil mi? Hadi onu yapalım. Şimdi öncelikle Custom Carousel'den başlayalım. Burada Custom Carousel'i CSS'te şurada belirtip içerisine CSS özellikleri yazmak yerine ne kullanacağız biz? Bootstrap'ın ilgili CSS özelliklerini kullanacağız, değil mi?
Burada kullanmak istediğim özellik, bu arada sesim biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Position Relative class'ını vereceğim buraya. Aynı zamanda da genişliğin 100 olması için W-100 class'ını vereceğim. Ve burada benim başka CSS özelliklerine ihtiyacım olmadığı için şuradaki custom carousel'i siliyorum. Zaten benim onları baştan yazmamın sebebi böyle genel yapıyı daha iyi görmeniz açısından. Şurada görmüş olduğunuz gibi Custom Carousel Items'ta benim açıkçası herhangi bir CSS özelliğine ihtiyacım yok. Bu div'i ayrı oluşturmamın gereği şuradaki v-for'u kullanmakta aslında. Geldim. Şuradaki items'ı da sildim. Custom Carousel Item için de burada da bu class'a ihtiyacım yok. Yalnızca position relative diyorum buna da. Şuradaki görselimiz için yine class W100 class'ını kullanacağım. Burada ek olarak style ile kullanacağım. Şöyle iki nokta üst üste style diyorum. Çünkü burada obje yapısı kullanacağım. Yani bind edeceğim aslında. Neden bunu kullandığımı birazdan söyleyeceğim. Açtım süslü parantezlerimi. Object fit olarak da ne olmasını istiyorum? Object fit cover olmasını istiyorum. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi görselim biraz küçüldü. Şimdi burada neden normal CSS kullanmadım da bind edilmiş CSS yapısını kullandım diye düşünebilirsiniz. Bunun sebebi de şu. Ben burada kullanacağım carousel için yüksekliği de prop olarak göndereceğim arkadaşlar. Eğer o prop parent component'a belirtilmişse o istenilen yükseklik olacak. Belirtilmemişse varsayılan yükseklik olacak. Onu da şuradaki style'ın içerisinde belirleyeceğim için o nedenle buradaki style'ı bind ettim. Tamam, burada da gelelim carousel caption'a. Burada custom carousel caption duracak çünkü oraya özel bir CSS özelliği yazacağım. Buraya ilk vereceğim class position absolute class'ı. Kaydediyorum. Buraya neden position absolute yazdım? Buraya position absolute yazmamın sebebi arkadaşlar, şuradaki caption'ın ben buradaki görselin içerisinde olmasını istiyorum. O nedenle kendisini kapsayan şuradaki div'e position relative verdim dikkat ederseniz. E peki hocam, buraya position relative verdiniz ama şuradaki div'e niye position relative verdiniz derseniz, çünkü ben şuradaki custom carousel controls'e de position absolute vereceğim ki bunu da bunu kapsayan div'e göre ayarlayayım. Ondan dolayı. Tamam, position absolute dedik. Sonrasında top 0, start 0, bottom 0 ve end 0 class'larında veriyorum. Kaydediyorum. Bakın şuradaki yazılar nereye geldi? Artık buraya geldi dikkat ederseniz. Şuradaki subtitle görselim burada bulunuyor. Çünkü neden? Koordinat ekseni olarak hepsini geldim buraya ne yaptım? En başa aldım. Peki hocam, En başa geldi de neden şuraya gelmedi bu boşluklar? Çünkü şuradaki container class'ının içerisinde dikkat edersiniz. O nedenle container class'ının içerisinde vermemin sebebi de buydu. Şurada boşluklar bulunması için, direkt sola yanaşık olmaması için. Devam edelim burada vermemiz gereken class'lara. Burada display flex class'ını da vereceğiz. Aynı zamanda justify content center diyorum. Text light class'ını da veriyorum ve P4 class'ını da veriyorum padding için. Kaydediyorum. Burada ek olarak bir de şu kaldı. Align items center class'ını da veriyorum buraya ki şöyle ortaya gelsin. Tamamdır. Yavaş yavaş geliyor ancak burada görmüş olduğunuz gibi şuradaki görseller ne? Belirgin değil, değil mi? O nedenle geliyorum, bakın şurada Custom Carousel Caption Class ismini bir kopyalayalım. Geliyorum burada Lang CSS kısmını siliyorum. Style içerisine nokta Ctrl V ile yapıştırdım. Ve buraya diyorum ki background color RGBA diyorum. Red 0, sonra green 0, blue 0 ve alfası da yani opasitesi de .7 olsun. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki textlerin daha iyi görünmesi için böyle bir RGBA background düşündüm. Devam edelim. Burada başka neler kaldı? Şuradaki H6 başlığımıza bakın. Class olarak fw-bold diyorum ve text uppercase class'ını veriyorum. Aynı zamanda buraya renk de vereceğim. Style'ın içerisinde yapıyorum onu. Rengimiz ne olsun? Color diyorum. Burada color kodu olarak root değişkenimizi kullanacağız. Var dedik ve içerisine tire tire secondary tire color'ımızı verelim. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengimizi de değiştirmiş olduk. Şuradaki H1 title'ımızı şöyle bir class vereceğim. Class diyorum. Display 4 class'ını verdim buraya. Paragrafımız için yine class dedim. Buna da lead class'ını verdim. Daha önce de konuştuğumuz gibi eğer buradaki class isimlerini merak ediyorsanız hatta incelemek için de Bootstrap'ın dokümantasyonuna bakacaksınız. Hatta gelelim şuraya, search'ü bir tıklayalım. Display 4 dediğimiz zaman bakın şurada bize how it works diye bir şey geldi. Ona bir tıklayalım bakalım. Neler varmış? Ha, burada block ve inline'ı gösteriyor. Nerede buluruz bunu? Dokümantasyon bize yardımcı olmadı. Şurada typography'ye geldim. Bakın burada headings'in içerisinde aşağıda olmalı. Ha, şuradaki display class'larını görebilirsiniz. Dönelim projemize. Ne kaldı burada başka? Şuradaki butonlarımız kaldı, değil mi? Bunu da arkadaşlar başka birkaç özellikle beraber gelecek dersi bırakalım. Hem dediğim gibi biraz hastayım, yoruldum. Hem de bu çalışma yeteri kadar uzun oldu. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.